Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber küçük bir evcilik oynuyoruz. Çok uzun sürmeyecek. Yani bir 3 4 5 dakika falan. Evet arkadaşlar, şimdi benim canım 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 kuzenimle bir vlog. Evimi gezdiriyoruz arkadaşlar. Hadi gelin bakalım. Diririm. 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 Ay, ay Deniz, niye hiçbir şey kelime etmiyorsun Deniz Yağmuru?
Asya, ay pardon.
Döverim seni.
Ya.
Lavinia.
Diyorum yanlışlıkla diyorum. Elim aldım bunu açmış, ne yapayım ben?
Evet, evimiz böyle.
Lavinia. Lavinia. Burası çok dağınık olmuş biliyor musun? Çok düzenli burası Lavinia.
Neyse gel hadi. Evet arkadaşlar, part 3, ay pardon, part kaç Hasan? Part 1 gelmesi için abonemizi yükseltelim.
Part
Şaka yaptım arkadaşlar.
Ay.
Abone değil. Bedavadan video çekeceğim. Diririn. Kızım gelsene buraya.
Ya geliyorum anne. Yukarıdayım yani.
Tamam geliyorum, bekle kızım. Ben de o zaman geliyorum. Ben yolu kapamışım, pardon. Yardım! Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun yoksa sizi döverim. Asel kanalım pardon. Deniz, Deniz. Deniz.
Söylesene.
Deniz. Videolarıma niye like atmıyorsunuz?
Diyorum.
Çoğunu atmamışsın. Neyse arkadaşlar, videomuz...
Lavinia, senin hesabına gidin var ya. Sadece 5 abonem var.
Evet ya. Hiç benim kanalıma abone olmuyorsun. Senin kaç abonen var?
16.
Oha. Bana abone versene.
Betül'ün 72 falan filan vardı.
Kız bak ben ne aldım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere evim böyle. Diğer odaları gezdireyim şöyle. Çoğu odalar boş tabi. Dedem evi yediği için çoğu zamanlar birkaç parça alıyor da.
Lavinia, ne alakası var burada ateşin?
Ne bileyim işte. Neyse arkadaşlar, videoma like atın.
Ama doğru sanıyorsun.
Like atın. Abone olun kanalıma. Bugünlük videom bu kadardı. Birkaç tane daha çekeceğim tabi. Ben akılsız değilim. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Deniz bir neyse. Hoşça kalın arkadaşlar.